Türkiye Basketbol Ligi'nde play-off serisi çeyrek final ilk maçını kazanan Semt yetmiş yedi Yalovaspor'da yüzler gülüyor. yirmi bir Mayıs Cuma günü oynanacak serinin ikinci maçının hazırlıklarını doksanıncı Yıl Spor Salonu'nda sürdüren temsilcimiz adını yarı finale yazdırmak istiyor. Deneyimli koç Hakan Yavuz yönetiminde taktik ve kondisyon çalışması yapan Yeşil Kırmızılılar, deplasmanda Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Kağıtspor'u yenerek seriyi iki sıfıra getirmek istiyor. Baş antrenör Hakan Yavuz, Kent yetmiş yediye yaptığı açıklamada ikinci maçta hücumda daha etkili olmak istediklerini kaydetti.
Uzun bir seri var önümüzde bizim devam etmek istediğimiz. Bu uzun, uzun serinin ilk maçı hep streslidir. O nedenle de e, o stresi yaşadık. Ama yaşayacağız da bundan sonra belki daha değişik şekillerde. E, ama kazanmayı bildi dediğim gibi oyuncular.
Takımın deneyimli oyuncularından Melih Kapucu ise ilk karşılaşmada iyi savunma yaptıklarını anlattı.
Playoff'un ilk maçı her zaman zordur. Zor da olsa kazandık. Savunmamızla kazandık. Bundan sonra hücumu da ön plana çıkartıp geri kalan maçları da kazanıp hedefimize ulaşmak istiyoruz.